Merhaba arkadaşlar, büyük kızım Alize Bade ile lisanslı sporcu kendisi. Bugün forehand ve backhand'in analizini yapacağız. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Forehand vuruş tenisteki en önemli vuruşlardan biridir. Günümüz tenisinde baseline yani arka çizgi rallileri sırasında forehand ileri düzeydeki oyuncular tarafından en fazla kullanılan vuruştur. İyi bir forehand vuruşu her düzeydeki oyuncu için iyi bir silah olarak geliştirilebilir. Bu vuruş genellikle rakibi baskı altına almak ve puanı almak için kullanılır. Raketin geri salınımı için sol el raketin boğazından tutar. Bu hareket geri salınıma oldukça katkı sağlar. Bilekten başlayan geri salınım hareketi sırasıyla dirsek, omuz, gövde, kalça ve bacaklarda son bulur. Az önce izlediğimiz geri salınım hareketindeki sıralamayı bu sefer ters yönde yapmaya başladığımızda ileri salınım hareketi başlar. Bacaklardan başlayan harekete en son el bileği açık bir şekilde forehand vuruşta topla buluşarak ve hareketi tamamlayarak el önü yani forehand vuruş tamamlanır. Buna koordinasyon zinciri denir. Bunlardan herhangi birisindeki aksaklık vuruşumuzun kalitesini etkiler. Forehand vuruş esnasında öne doğru açık bir şekilde uzatılmış sol kol oyuncunun dengesini ve kaliteli vuruş yapmasına destek sağlar.
Forehand vuruşta geri salınım ve ileri salınım hareketinde meydana gelen vücut hareketleri. bir. Forehand vuruşta el bileği geriye doğru açık olmalıdır. iki. Baş ve gözler vuruş noktasına doğru odaklanır. üç. Dizlerin süspansiyonu yani esnekliği, sağ kalça ile birlikte vücut ağırlığının rakete doğru aktarılması. dört. Raket yüzeyi vuruş anında el bileğinin biraz altında olmalı. beş. Hafif kapalı gelen raket yüzeyi vuruş anında el bileğinin rotasyonuyla fileye bakar ve yere paraleldir ve sonra tekrar kapalı hale gelir. altı. Hareketin doğru olarak tamamlanması, yani el bileğinin rotasyonuyla raket vücudun diğer tarafına doğru salınımını yaparak tamamlanır. Forehand vuruş tamamlandığında raketi tutan sağ kolumun dirseği topun gideceği yöne doğru bakmalıdır.
Şimdiki anlatımım çift el backhand'ten. Öncelikle söylemem gereken, sağ elini kullanan çift el backhand vuruş yapacak kişi vuruş anında sol kolunu daha aktif kullanmalı. Yani güç ağırlıklı olarak sol kolda olmalı. Çift el backhand vuruşun birçok önemli ögesi vardır. bir. Hareketin çift el yapılmasından dolayı raket tutuşunda kolaylık sağlar. iki. Topa yetişme açısından hiçbir dezavantaj yoktur. Gerektiğinde tek el slice backhand vurulabilir. üç. Yüksekten gelen toplara daha saldırgan vuruşlar yapılabilir. dört. Yüksekten gelen toplara lob şeklinde yani aşırtma vuruş imkanı sağlar. beş. Daha az kas kuvveti gerektirir. altı. Vuruş anında tek el backhand'e göre darbeleri önler. yedi. Vuruşun nereye yapılacağını tek el backhand'e göre fazla belli etmez. Backhand vuruşa hazırlık, geri salınım. bir. Raket iki elle geri alındığından kendiliğinden omuz döner. iki. İleriye doğru adım alınması ve gövdenin rotasyonu. üç. Doğrusal momentumun ileriye adımlı aktarımının sağlanması. dört. Raketin başın biraz üstünden dairesel geri hareketi. beş. Kalça rotasyonu başlamış olmalı.
Backhand vuruşta ileri salınım. bir. Kalça gövdenin rotasyonuna neden olur. iki. Her iki ayakta gövdenin ufak bir hareketiyle rotasyona başlar. El bileği vuruşa doğru ilerler. üç. Topa vücudun önündeki ayağın ön tarafında vurulur. Raket yüzü yere dik ve karşıya paraleldir. Backhand vuruşta bitiriş. İleri salınım hareketi kişiye göre değişebilir. Ancak bitirişte raket vücudun diğer tarafına doğru götürülmeli ve omuzun üstüne çıkarılmış olmalıdır. Hem forehand hem de backhand'teki anlatımlarımın ve ağır çekim görüntülerin tenis oyununuza ve tekniğinize katkı sağlamasını diliyoruz.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlere faydası olma, olması dileğiyle diyorum. Teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.